Yani vallahi bravo sana Harika. Ya o kadar zor dönemlerden geçmemize rağmen sen ne yaptın ettin? Şu teşekkürü aldın ya. Seninle gurur duyuyorum kızım.
Ya anneciğim teşekkür ederim. Vallahi bak, beni eziklemesinler diye ben çabaladım, çalıştım, yılmadım ve başardım.
Aferin sana kızım.
Anneciğim bunlar ne? İkinci el satış mı yapıyorsun yine?
Ay yok. Bu sefer öyle değil. Giyeceğim.
Oo, nerede giyeceksin?
Resul Bey beni yemeğe davet etti de. Bir arkadaşı İtalyan restoranı açıyormuş. Oraya gideceğiz.
Vay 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 vay. Resul'e bak sen. Resul Bey'e.
Sadece yemek. Harikacığım. Sadece yemek. Abartmayalım.
Anneciğim, bu sadece bir yemek falan değil. Bak vallahi eminim buna. Sen dün ne dedin? Adam karısına boşanma protokolü bırakmış. Peki bugün ne yaptı? Seni yemeğe davet etti. Yani mesaj gayet açık değil mi sence?
Bilmem. Öyle mi düşünmeliyim?
Anneciğim, sen öyle düşün. Başka bir şey düşünmene gerek yok. Ver bakayım şunları. Anne, bu ne? Bu ne? Hadi bunu geçtim, bu ne? Soluk bunlar ya. Bak şimdi, sana güzel bir kombin yapacağız, tamam mı?
Tamam da abartmayalım anneciğim. Tamam mı?
Tamam anne, tamam. Abartmayacağım. Bakalım. Bakalım neler yapabiliyoruz.
Güzelmiş ya. Demek dönemin stresini atacağımız yer burası ha. Güzelmiş, ben beğendim.
Acaba sonunda kavga etmeden bir parti bitireceğiz mi? Ben en çok onu merak ediyorum.
Yani Tolga gelmezse olur gibi.
Bence gelmez yani. Karneye gelmedi. Kutlamaya mı gelecek?
Aa, sen gelmiş bile.
Wow. Siz herhalde kral kraliçe olmaya adaysınız yine.
Wonderful. O bir seferlikti. Bu gecenin kral ve kraliçesi biziz. Başkasına kaptırma.
Selam. Selam. Ya sen ne kadar güzel olmuşsun ya.
Çok teşekkür ederim Harikacığım.
Ben bir yiyecek içecek bir şey bakayım.
Hadi biz de gidelim.
Bence konuşması için biraz zaman ver. Yani sinir gelsin öyle konuşursunuz.
Ya iyi de Asiye, ben gerçekten onu üzmek için yapmadım ki. Ya harbiden onu düşündüğüm için yaptım ya.
Ben senin niyetini anlıyorum ama ya sen de onu anla. Ağrına gitmiş demek ki.
Ben anlıyorum. Ya, anlıyorum. Gerçekten ağlayacağım ya.
Ömer abi, nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Karne nasıl?
Ya tabii ki takdir aldım abi. Sen beni ne sanıyorsun?
Aferin.
Senin nasıl karnen?
Söylememe gerek var mı?
Tabii ki şimdi. Yani bunu da bir tane selfie ile kutlamamız gerekiyor ama.
Hadi yap bakalım.
Yaparım tabii. Şöyle. Oldu, tamam. Çok çok teşekkürler.
Ne demek? Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Selam. Konuşmayacak mıyız?
Bilmiyorum.
Ya ne demek bilmiyorum ama tatlım ya. Tamam, hatalıyım. Özür dilerim. Ama annen istedi böyle yapma.
Berk'cim bilmem farkında mısın ama biz en başından beri annelerimizin istediğini yapmıyoruz. Şimdi mi yapacağını tuttu? Üstelik ben annem nerede diye kafayı yemişim meraktan. Neyse tartışmayacağım seninle. Asiye'nin yanına gidiyorum ben. Aybike sen Doruk'u gördün mü? Geldi mi acaba?
Görmedim. Doruk'u falan görmedim. Sen de merak etme ya. Boş ver, ilgilenme artık Doruk'la.
İlgilenmiyorum ya ben Doruk'la zaten artık. Allah Allah. Ne oldu, canın mı sıkkın senin?
Yani biraz. Neyse Doruk da gelir yani. Sen korkma, o kaçırmaz böyle bir geceyi.
Ya korkmuyorum diyorum ya. İlgilenmiyorum yani. Ben üstünü kapatmaya çalışıyorum artık onun.
Ha, anlat anlat, heyecanlı oluyor böyle.
Aybike.
Bundan sonra böyle mi olacağız Doruk? Yine aynı evin içinde yabancı mı olacağız?
Zaten öyleydik. Ve aslında neysek öyle olmaya devam edecek.
Kardeş değiliz yani artık. Bu kadar kolay mı ya buradan dönmek?
Bundan sonra herkes tek çocuk bizim evde. Sen tek, ben tek. Hatta istediğin kadar Asiye videosu çekip izleyebilirsin artık. Bana karşı bir sorumluluğun yok yani.
Amma nazlı adamsın. Amma nazlı adamsın be adam.
Hoş bulduk.
Selam Doruk.
Ah, selam Eren. Nasılız? Parti başladı mı?
Çok güzel başladı. Ama müzikler kötü. Sen çalmayı düşünmez misin?
Yok ya. İnan hiç o havamda değilim bugün biliyor musun?
Bence olmalısın çünkü bana öncekinden sözün vardı.
Evet ya. Kaldı o da, haklısın.
Süper.
Ya bu partide de ne veli var ne öğretmen var. Bayağı güzel bir partiymiş ya.
Ay bütün dönem tepemizdelerdi zaten. Bari buraya gelmesinler.
Doğru diyorsun.
İyi ki geldin. Seni de biliyorum zaten.
Asiye ben senin fotoğraflarını bastırdım bu arada. Arabadalar. Ne zaman istersen de verebilirim.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. 40 yılda bir şey istemiş. Ben tabii ki yapacağım onu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.